Makul kaderime yok teselli. Kimi seveyim kimi bu delli. Konuşur olduk senli benli, işte o karanlık yuttu beni. Kurumuş dal gibi gamzeleri, bir adım daha atsam sendelerim. Açtığın yaralar hayli derin ama kaderin yaşar ben de seni. Oy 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 yedi beni, ömrümden deli deli. Yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni. Gözlerinin ehli beni, ben unutmam derdi seni. Aşkından tarımarım, bu karanlık yuttu beni. Oy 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 yedi beni, ömrümden deli deli. Yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni. Gözlerinin ehli benim, ben unutmam derdi seni. Aşkından tarımarım, bu karanlık yuttu beni.